Kapla Hayvanat Bahçesi'nde bir gün.
Ay, iyi ki gelmişiz hayvanat bahçesine. Uzun zamandır gelmemişiz. Hadi gidelim de hayvanları görelim. Aa, köpekler ne kadar tatlıymış. Ay. Aa, onların fotoğrafını çekeceğim. Çok güzeller. Çık. Bakayım. Wow, çok güzel çekmişim. Bakalım. Kızım beni de bekle bakayım. Peki. Tamam. Bakayım burada ne var? Aa, çok güzel yemeği de varmış. <laughs> Gel. Gel bakalım gel. Seni seveceğim gel. Senin de fotoğrafını çekeceğim. Çok güzelsin. Kalan. Aa, burada kedi var. Burada kedi varmış ya. Kızım beni de bekle. Geldim. Aa, çok güzel. Kedileri severim. Çünkü onlar gibi ben de kediyim. <laughs> Miau, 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 miau. Bunun fotoğrafını çekeyim. Çık. Galiba bütün hayvanların fotoğrafını çekeceğim. Aa, burada bir papağan varmış. Pek diyemiyorum ama neyse. Heh, ay. Düşüyorum hep. Çok güzel. Ben hayatımda hiç papağan görmedim. Çık. Heh. Aa, burada balıklar var. Çünkü galiba burada su var. Ay, ıstakoz da varmış burada, ıstakoz. Ay, bunların fotoğrafını çekemem ama şu renkli balığı çekmek istiyorum. Çek. Wow. <laughs> Wow, senin sevdiklerinden kızım. <laughs> Evet, en sevdiklerim bunlar. Atlar çok sevimli oluyor. Ben bunlara bayılıyorum. <laughs> Wow, çok güzel. Kanatları da var. Wow. Bunu kesinlikle fotoğrafını çekmem gerekli. Çek. Evde hepsine bakıyorum.
Burada bir baykuş var galiba. Vay. <laughs> Çok tatlı. Yerde yatıyor galiba. <laughs> Onu uyurken çekersem çok komik olur. Çekeyim bari. Çek. Wow, evet. Gerçekten baykuş var. Aa, burada hipopotam var. En sevdiklerim. Aa, evet, senin en sevdiklerin. Benim de biraz seviyorum ben de. Biraz. Çek. Yerim seni. Heh. Ah, burada aslan var. Burada da kaplan varmış. Ha. Heh, bakayım. Aa, burada bir aslan var minnacık. Galiba yavru, onun annesini bulamamışlar galiba. Aa, onun yiyeceği var. Aa, evet, şuradaki çileği var yemek için. Ama bunun fotoğrafını çekecektim. Çık. Hadi baba, biraz çok yavaş gidiyorsun. Sen benden bir kedisin. Ben de bir kaplumbağayım. Bu normal bir şey. Neyse neyse, hadi. Wow, burada bir kaplan var. Hayatımda hiç bir tane kaplan görmedim. Bari onunla fotoğrafını çekeyim de. Çık. Videomuzu beğendiyseniz ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.